Selke. Şomudrov. Önü boş. Şomudrov direğe vurdu. Orkun sıyrıldı. Orkun vurdu ve gol! Mutlu akşamlar futbol severler. Bu maçın simülasyonuyla sizlerle beraberiz. Videomuza like atmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler diliyoruz. Fayzullayev, Şomudrov, Şomudrov karşı karşıya kaçırdı. Kaleci mükemmel kurtarıyor. Beşiktaş'ın yeni transferi. Operi. Ömer Ali. Verdi Halit'e. Halit sıyrıldı. Halit. Kaleciye adeta pas attı Halit. Tehlikeli nokta. Topun başında Orkun var. Orkun geldi. Orkun Kökçü vurdu kaleci. Direğin dibinden uzandı aldı kaleci. İşte Orkun'un serbest vuruşu. Gole çok yaklaştı Beşiktaş bu serbest vuruşla. Şomudrov. Top hala kendisinde. Fayzullayev önü boş. Kendisi vurdu. Offside bayrağı da kalktı. Umut. Şomudrov. Şomudrov bekledi. Fayzullayev'in koşu yoluna. Fayzullayev korudu. Umut'a bıraktı. Umut vurdu, savunmaya çarpıyor. Şomudrov sıyrıldı. Fayzullayev önü boş. Fayzullayev'e vurdurmadı. Beşiktaş'ın yeni transferi. Selke. Fayzullayev. Selke. Umut Güneş. Selke. Şomudrov. Fayzullayev'in önünde. Fayzullayev, kaleci Vasquez. İkinci kez gole izin vermedi. O Cerny'nin koşusu var. Oh top önünde kaldı. Oh vurdu ve gol! Beşiktaş nihayet golü bulmayı başardı. Yeni transferi Oh'la. Oh burada pas vermek istemişti. Karambol de önünde kaldı. Taraftarlarına oh çektirdi. Yeni transfer. Orkun Kökçü Cerny'ye bir kez daha. Cerny ilk yarı boyunca orta açma çabası içindeydi. Hep verdi pasını şimdi Oha. Oh'un şutu Muhammed. Mükemmel uzandı, çıkardı Muhammed. İşte oh görüntüleri geldi. Orta geldi. Kafa vuruşu Muhammed. İki mükemmel hareket görüyoruz. Boşta kalan top, bir şut, ikinci pozisyon. Hakem orada el verdi.
Fayzullayev. Umut Güneş. Fayzullayev. İçeri doğru sert, kaleci Vasquez uzaklaştırdı tehlikeyi. Kontra atak şansı bu kez Beşiktaş için. Oh! Cengiz Ünder. Ndidi, Cengiz. Cengiz Ünder vurdu Muhammed. Tokatladı topu. Şomudrov. Kemer. Kemer sıyrıldı. Yaptı ortasını. Selke kafa vuruşu. Vasquez için kolay bir top oldu. Orkun. Kafa vuruşu. Kaleci dokundu mu orada? Kalecinin müdahalesi var. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. Oh'la çok tehlikeli bir pozisyon. Muhammed bir kez daha kapattı Oh'un önünü. Operi. Selke. Şomudrov. Önü boş. Şomudrov direğe vurdu. Oh. Cerny kontrol etti. Kalktı, geri aldı Cerny. Oh'un önünde şimdi. Oh! İstediği gibi vuramıyor. İşte oh bu pozisyondan yararlanamıyor. Ndidi, Orkun, Ndidi, Olayta, Cengiz Ünder, Cengiz sıyrıldı, Cengiz vurdu. Muhammed basit şekilde tuttu. Gökhan'ın müdahalesi başarılı. Cerny, Ndidi'nin koşusu var. Cerny Orkun oynadı. İçeri çevirdi Cengiz. Bir şut Muhammed. Beşiktaş baskısını bir hayli arttırdı. Orkun, Cengiz Ünder. Cerny'ye sağ tarafa döndü. Orkun sıyrıldı. Orkun vurdu ve gol! Kaleci nereye ulaşamaz diye baktı. Ulaşamayacağı tek bölgeye vurdu, attı golünü. İşte Orkun Kökçü muazzam bir gole imza atıyor. Muhammed Üzgün. Cengiz'e döndü. Cengiz yaptı ortasını. Ndidi'nin önünde. Ndidi kontrol etti. Bir kez daha aldı topu. Ndidi vurdu Muhammed. Bariyer oldu Muhammed. Şomudrov. Yusuf'un koşusu var. Da Costa. Yusuf hala koşuyor. Aldı nihayet Yusuf. Yusuf vurdu Vasquez. Ndidi Cerny'yi bekledi. Cerny geldi oraya, aldı topu. Cerny vurdu. Muhammed tekte aldı. Şomudrov. Yusuf Sarı.
Muazzam bir pas Kemen'e doğru. Kemen tekti Harit'e. Harit çekti topu kendisine doğru. Harit şut pozisyonu arıyor. Harit bir de bu tarafa döndü. Harit vurdu Vasquez. Bir sağa bir sola vurdu. Vasquez sonrasında köşe bayrağına da çarpıp korner oluyor. Topun başında Ömer Ali Şahiner. O Peri de geldi. Ömer Ali. Ömer Ali atladı. O Peri.
Oğlum bu ne lan amına?
Daha kötü vurulamazdı desek yeridir o Peri için. Ya üzülmek değil kahrolmak lazım bu vuruştan sonra. Ndidi. Aslani. Cengiz Ünder. Cengiz Silva. Jota Silva Muhammed. Ndidi. Aslani. Aslani vurdu Muhammed. Bir sağdan tokatlıyor, bir soldan tokatlıyor Muhammed. Diziyle kontrol etti. Verdi Ndidi'ye. Ndidi boşta kalan pozisyon. Tabii ki Muhammed yine kurtarıyor. İşte pozisyon tekrarı. 3 güzel hareket diyebiliriz. Cengiz. Aslani. Cengiz Ünder. Verdi pasını Jota Silva. Muhammed Şengezer. Sen bugün gol atamayacaksın diyor. Ndidi. Aslani. Rıdvan Yılmaz'a kadar gitti top. Jota Silva. Emirhan Topçu döndü vurdu. Muhammed. Ve maçta nihayet son düdük çalınıyor. FIFA'da kazanan Beşiktaş oluyor. Orkun'un ve diğer Beşiktaşların yüzü gülüyor. Bu sonuç sonrasında gerçek maçta ne olacağını merak ediyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuza like atmayı, hype puan atmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler.